Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugünkü videomuzda Minecraft'ın tam 6. bölümündeyiz. Bir saniye, ben bir şey kapatıp geliyorum. Evet. Devam edebiliriz. Evet, bugün hayatta kalma oynayacağız. İnşallah düz bir harita gelir, gelmezse
Şimdi değilse de iftarda aklını başından alacak lezzetler İlk siparişine özel %50'ye varan indirimlerle Trendyol Yemek'te. Dilediğin lezzeti seç, bir uçtan diğer uca nefis lezzetlerle dolu Ramazan sofrasının tadını çıkar.
Arkadaşlar bu arada like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Oh, düz araziyi özlemişim. Koyun var mı? Koy koy. Koy. Aa koy. Aa buldum koyunu. İlk koyunumuzu kesiyoruz. İşte bu ilk etimiz. Anam burayı bildiğim madenmiş. Aga biz bildiğim... Üf, demir. Demir, demir, demir. Beleş demir. Ha yok, <laughs> öbür girişiymiş. Anakarada başladık galiba. Gidiyoruz bir yolculuğa. Orada daha fazla koyun var. Yes, yatak yapabiliriz. Yatak şeyinden kurtulduk en azından. Yatak yapamama korkusundan kurtulduk. Ben hep mesela böyle harita kurduğumda şey yaparım. Koyun bulmadan, eğer koyun bulamazsam gece olmadan haritayı silerim sinirden. Koyuncuk, ay, küçüğüne vurdum yanlışlıkla. Orada bir koyun daha var. Koy koy koy, gel bakalım. İlk başta evimiz kötü olacak. Yani bir toprak bir ev yapacağım. Ama sonra geliştiririz belki. Ha koyun sen. Gel lan. Heh, sonunda öldürdüm. Tamam, artık yatak yapabiliriz. Tek yapmamız gereken değil de bu kadar hızlı gidiyorum da çok hızlı acıkacağım kesin. Birazcık odun kıracağız şimdi. Çünkü aletler yapmamız lazım. Daha ilk bölümden bayağı ilerleyeceğiz sanırım. Lan kim vurdu bana? Aman bebek zombinin ne işi var burada? Allah bebek zombi git.
Nereden geldi be? Uuu, ödüm koptu. Gördünüz mü ya? Korkudan bütün odunları koydum yemin ediyorum. Uy, tırstım be. Allah Allah, daha ilk sabahımız ya. Şu bebek zombiler yansın ya, ben de <laughs> yansın. Tamam. Şu aynı reklam gelmesinde. Her videoda bir Trendyol reklamı, bir Trendyol reklamı, bir sinirden patlama. Ay o neydi ya, bebek zombiyle savaştım koyacağım resmen bu videonun başına. Uy, neyse. Ben bir yerlere bir ev yapayım da. Canım da gitti ya. Boş boşuna canım götürdüler. Odunumuz bitmedi. Şimdi biz bu ağacı kestik. Şimdi fidan koymazsak olmaz. Ben. Gel lan. Koyuncuk. Ne yapıyorsun koyuncuk? Ben de iyi vurdum. Nam nam nam. Canım yenilenmedi yalnız ya. Canımın yenilenmesi lazım. Ehmek kemiriyor şurada ya. Gerçi et kemiriyor. Şimdi biraz benim işim nerede olsa sorusu geldi karşıma. Tarla yapabileceğimiz bir yerde, böyle soğuk yerlerde olsa güzel olur. Şimdi bize kaç tane yeter? Biz bayağı bir toprak kazacağız ev yapmak için galiba. Maşallah bayağı bayağı. Oh 19 tane. Bir tane daha yapalım da 20 olsun bari. <laughs> Şimdi buraya bir evi gider abi. İlk bulduğumuz bizim yer neredeydi? Güzel bir mağara vardı ama. Neyse ben şuraya güzel bir ev gider. Mis gibi tam kumsallık yerde. Değil mi? İyi gider şimdi. Manzaralı. Yok, biraz daha büyük olsun. Ben evimi geniş seviyorum Allah Allah. Ve bunun kaplaması var bunun. Evimiz iki katlı olacak var ya.
Yalnız şöyle böyle. Ama toprağımız yetmedi ya. Neyse biraz da kum kazalım. Kum da lazım olur şimdi belki.
Şimdi değilse de iftarda aklını başından alacak lezzetler ilk siparişine özel %50'ye varan indirimlerle Trendyol Yemek'te. Dilediğin lezzeti seç, bir uçtan diğer uca nefis lezzetlerle dolu Ramazan sofrasının tadını çıkar.
Vallahi reklamda oyun oynadım. Yani resmen oyun oynadım. Bize bir 3 tane yeter şimdi. Karnımız da acıkıyor. Yemeğimiz yok. Açlıktan burada ölüyoruz ya. Şöyle bir yemek stoğu da ihtiyacımız var bizim. Evimiz şu anda güzel bir ev olacak gibi duruyor. <clears throat> Bu arada düşersek çok kötü olur ha. Ah canım gitmedi. Oraya da toprak topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Yetmiyor bir türlü. Eğer arkadaşlar çok like gelirse bu senin hemen yarın yeni bölümü de gelir. Ama yani şimdi çok like gelmesi gerekiyor. Az like atarsanız gelmez yeni bölümü. Uy bir düşe. Ah, ölmedim. Yıkılmadık, ayaktayız. Ayaktayız abi. Abi. Ya iki toprak yetmedi. 1, 2. Ben şöyle şuraya bir merdiven yapayım da. Oh be, evimiz sonunda bitti.
Mükemmel bir ev olmasa da güzel bir ev bence. Şimdi biz bunun içerisine girelim. Kameramı şöyle almak zorundayım. Mecbur. Tahta yaptık. Yaptık. Artık crafting table'ımız var. Yaptık. Yaptık. Kılıç. Yap. Ah gene reklamlar. Ah gene ne reklamlar. Ay. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bak, bay bay.